Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün neredeyim? Bugün ineğin yerini değiştirmeye geldim. Ee, ineklerimizi bağlıyoruz buraya. Ee, onların yerini değiştirmeye geldim. Biraz da e, vlog çekeyim dedim. Bakın çevre yeşillikler içinde. <laughs> Bakın evimiz de bizim aşağıda. Aşağıda bizim evimiz. Ee, ben de yukarıdayım şu an. İneğimizin de e, yerini değiştirdim yani. Biraz bir vlog çekeyim bakalım. Ne, ne var ne yok. Sizler ne yapıyorsunuz? Bizler iyiyiz. Ee, bakın doğa. <laughs> Böylesine güzel işte. Biraz size şöyle doğayı göstereyim arkadaşlar. Bakalım nasıl farklı yer, farklı e, değişik bir manzaralar göstereyim size, çekeyim burada. Ee, bakalım beğenirseniz inşallah. Köy hayatı, yaşantısı, doğal hayat. Ee, kim neyi arzu ederse e, o var yani videomuzda. Şehir hayatından uzak. Şehire yakın ama şehir hayatından uzak bir vlog bu. Yani bir zaten bizim olduğumuz konum itibariyle öyle. Ee, olduğumuz konum. Hepsi iç içe. Ama en doğalı, en güzeli yaşıyoruz diye düşünüyorum ben. Ben size manzarayı göstereyim, etrafı göstereyim. Ee, nasıl bir e, konum, nasıl bir yer diye. <laughs> Evet. Bakın. Etraf bu şekilde. Bizim ev şu arada. Bakalım gözüküyor mu buradan? Gözüküyor, gözüküyor. Çatısı gözüküyor buradan. Evet, gözüküyor bizim evimiz buradan. Bakın. Nerede? Şu aşağıda. Bakın. Şu aşağıdaki bakın. Şu ev bizim. Parmakla gösterdiğim ev arada aşağıda bizim. Aşağıda. Karşı köyler var bakın. Burası yama. İneğimiz de burada otluyor. Ben de ee, şöyle bir gezeyim bakın. Etraf böyle. Yani diğer ineğimiz de burada. Şöyle. Ağaçlar görüyorsunuz. Bunlar iğneli yapraklı değil. Geniş yapraklı ağaç, yapraklarını döken gen, e, yapraklarını döken ağaçlar. Yani bizim buralar genellikle yaprak döken ağaçlar yani. İğneli yapraklı dağlarda çok az var. İğneli yapraklı. Bizim kız da buraya dolandı. Dolan, dolandın mı kız, ne yaptı? Senin ipin neden kısa? Heh. Hadi git. Otla. <laughs> Bu da ikiz doğuran ineğimiz. İkiz doğurmuştu beş yıl önce. beş yıl önce ikiz doğurdu bu. Evet. Bakın.
Buradan böyle. Etraf böyle arkadaşlar. Güzelliğine güzel. Güzel yani. Çok güzel olduğumuz konum. Ee, gerçekten iyi yani. Bakın ben buradan geçeyim. Telden. Hadi bakalım. Geçebiliyoruz mu? Hadi sizden birlikte geçtik. <laughs> Evet. Bakın şuradan yol. Ana yol. Göstereyim şurayı. Ana yolu göstereyim. Bakın. Ha, buradan yol genişlemiş olacak herhalde ki. Evet. Buraya şey koymuşlar. Bakın burası genişleyecek. Burada yola gidecekler demek ki. Yani yine kat doluyor yani yol diye her yer kat doluyor maalesef. Bakın burası Ankara İstanbul e, yolu. Bu taraf Çaycuma'ya gidiyor. Bu taraf Bartın'a gidiyor. Yani burası orası. Güzel bir yer. Yakın yani. Yakın bizlere. Doğa böyle. Bu manzarada ee, karayolu var. Demiryolu var ve hava yolu var. Bu, bu videonun görüntü açısında üç var. Yani üçünde az rastlanır var yani burada. Çok güzel. Olduğumuz yer. Bakın. Gezelim sizlerle. Çıkalım bakalım evimize doğru gidelim. Evimize nereden gideceğiz? Diğer taraftan geldim ve buradan gidiyorum. Evet bakın fındıklar. Dalları bastı. Dalları bastı. Ne diyor? Dalları bastı kirazdı. Ah yine yeşillendi. Fındık dalları. Bakın. Fındıklar. Ocak diyorlar bunlara. Yani e, ocak ocak olduğu için ocak fındık ocağı deniyor. Evet. Buralar kapatılmış. Ben buradan nasıl geçeceğim? Telin alttan geçeceğim. <laughs> Hadi bakalım. Ben buradan geçebilir miyim? Hadi sizlerle birlikte geçelim buradan. Ben buradan geçecek kadar ölürüm kesin. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Geç. Geçtik mi? Geçtik. Ha işte. Buraya sığdık mı? Ama sığdık yani. Yani. Geçebildim. Hırkamı dalay.
Yani yani. Bakalım geçelim, gidelim. Bakın buralar hep ot olmuş. Ya işte böyle arkadaşlar. İşte böyle böyle. Etraf böyle. Evimize gidiyoruz. Bakalım gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın buralarda önceden çok mantar oluyordu, mantar. Ama maalesef şu an mantar yok. Bakın şurada var mantar ocağı. İnce bacak. Bakın garipler gitmişler ya. Küçücükler. Şeyler em, solmuşlar yağmur. Güneşi görünce. Bunlar güneşi sevmezler. Bunlar şeyi severler. Bulutlu havayı ve yağmuru. Vazgeçilmezdir yani. Bakın. Topladım. Evet. Etraf böyle. Güzel. Bakın burada fındıklar dahi var kenarlarda. Güzel yani. Bunlar da büyümüşler. Ben epeydir buraya gelmedim. Ve burada bayağı bir büyümüş yani buralar. Böyle gidiyoruz işte arkadaşlar. Ceviz dikmiş. Ta ekilmeyen tarlalara millet ceviz dikiyor. Ne yapsın yani? Bir şey yok. Ceviz güzel. Evet gidelim şöyle. Bakın kuşburnu. Burada varmış kuşburnu. Ne kadar güzel. Bakın bunu aslında kurutmalı. Kuşburnu. Yani güzel bir şey. Bunun çayı, kurusunun çayı, ee, daha ne söyleyeyim. Ee, güzel yani bu. Ama biz değerini bilmiyoruz, o ayrı. Bakın. Buranı toplasak var bir kilodan fazla çıkar. Kuşburnu. Bir kilodan fazla çıkar yani.
Evet. Gelin bakalım. Gidiyorum hiç kapatmadan. Ee, evimize kadar gidelim bakın. Yeşillikler içinde doğa. Kuş sesleri dinleyin. Nasıl? Bakın bir tane mantar buldum. Bir tane mantar. Bakın mantar buldum. Bir tane mantar. Kültür mantarı. Bakın. Kuş sesleri dinleyin. Bunlar ne mantarı burada? Bakın burada ne mantarı var böyle? Bunlar ne lan? Allah'ım Allah'ım, bunlar ne mantarı böyle? Bunlar ne mantarı arkadaşlar? Bilen var mı? Bunlar çok, ben bunlar yenmiyor ya. Yenmiyor. Yani bunlar zehirli mantar olabilir yani burada. Böyle burada olduğuna göre ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ne mantarı bunlar böyle bilmem. Bakın. Hayatım boyunca ben yirmi dokuz yaşındayım. Böyle büyük bir mantar ilk defa gördüm. Çanak şeklinde. Allah Allah. Sulak olduğu için mi acaba? Hiç bilmiyorum yani. Gerçekten e, şey değişik. Değişik mantar. Bakın. Çıkalım mı ana yola? Hadi bakalım çıkalım ana yola. Buradan çıkacağız. Çıkacağız buradan. Hadi bakalım bismillah. Ve çıktık. Bakın. Kapıyı da kapattım oraya. İnekler çıkmasınlar. Biz de böyle gidelim işte arkadaşlar evimize. Gidelim bakalım. Şimdi evimizin yoluna düştük. Çıktık. Bakın. Demir yolu ve hava havaalanı. Bakın. Bu yol önceden eski yolmuş. Önceden e, Çağcuma'nın yolu buradan gidiyormuş. Bartın yolu buradan gidiyormuş. Ama maalesef şu an yukarıdan gösterdiğim yolda gidiyor. Bakın. Evimizde gözüküyor o yanda. Şu ev. Evimiz gözüküyor buradan. <laughs> Evet. Evimiz gözüküyor. Buradan gidelim bakalım evimize kadar. Evet, gidelim bakalım evimize. Gidelim bakalım arkadaşlar.
Bakın geldiğim taraf. Taraf geldiğim taraf. Yeşillikler içinden geldim sizler için. Ben de gezmiş oldum. Evet. Buraya komşular Almanya'da. Maalesef hiçbiri yok. Yılda ya bir kere gelirler ya iki defa gelirler. Yani zor. Bakalım gidiyoruz evimize doğru. Giderken şuraya çıkalım ama buradan ne trene biniyorduk biz ya. Trenlerimiz de kalmadı. yirmi, yirmi yedi Mart'tan beri trenler yok. Vallahi bakın burası yeni yapıldı. beş yıllık bir istasyon, ne var ne yok. Bakın burası bizim istasyon. Burası bizim istasyon arkadaşlar. Buradan trenlere biniyoruz. Bakın. Bakın buran nerelere nerelere gidiliyor. Bakın. Zonguldak yönünden ta Karabük yönüne. Çok güzel yerler var gidilecek, görülecek. Bakın Karabük yönünden başlıyor. Tabi bizim havalimanına kadar, Zonguldak'a kadar gidiyor. Zonguldak yönünden de aynı şekilde. Bakın. Çalışmalar var. Karşı taraflarda. Bakın havalimanı karşısı. Burası demiryolu. Karayolu. Üçü bir yerde. Üçü bir arada. Kahvesi, sütü, şekeri. <laughs> Hepsi bir yerde arkadaşlar. Bakın evimizde karşıda gözüken. Evimizde karşıda gözüken yer. Burada yedi yirmi dört kamera var. Hem tren istasyonunda hem e, havalimanı girişinde ve canlı e, güvenlik noktası var karşımızda. yedi yirmi dört burada güvenlik var yani. Jandarma da geliyor buraya. Ee, olduğumuz konum çok güvenlidir yani. <laughs> Olduğumuz konum güvenlidir. Bakın kameralar burada. Bakın kameralar devamlı burada. Diğer karşıda da var. Güvenlik noktası orada keza aynı. Hadi bakın istasyonumuzdan evimize mesafe, tren istasyonu. İşte ben trenlerin gelmediği için bu yüzden kızıyorum. Arabayı, araba saatlerini hiç aklımda yok ama tren saatlerinin hepsini bildiğim için hep trene göre ayarlıyoruz kendimizi. O yüzden tren olması şart. Evet, evimize geldik. Evime geldim. Bir yer, yarım saatlik bir maraton oldu benim için. Yukarı çıkarken çekmedim video. O yüzden yarım saatlik oldu. Ee, bakın ineğimiz otluyor orada. <laughs> Gidelim bakalım evimize.
Bakın. Evimize geldik. Bizim kızlardan bana bakıyor. Bakın. Kızım. Ne yapıyorsun? He? Geldik mi gene? Geldik mi? Anam benim, anam benim. Ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu hayvan bizi o kadar seviyor ki. <laughs> Annesi de aynı şekilde bunu. Bak şimdi arkamdan geliyor. Gel kızım gel. Gel. Evet. Evimize geldik arkadaşlar. Bizim doğamızda böyle. Ben yukarıdan gösterdim evimizi. Şimdi evimize geldik. Sizinle birlikte evimize kadar geldik arkadaşlar. Yine ev, o evcivizimiz, evcivimiz, evcivizimiz. Evim evim güzel evim pardon. <laughs> Sen anlarsın halcığızım derler. Bakın nerede kırmızı güller. Patates çiçeği. Evet. Ee, izleyin arkadaşlar, YouTube kanalını mutlaka takip edin bizleri. Güzel bir vlog. Ee, devamı e, her zaman gelecek. İzleyin, abone olun. Evet arkadaşlar. Hakan Celebi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, güzel vloglar gelecek sizlerle. Bakın evimizin önüne kadar geldik. Etrafı göstere göstere evimizin önüne kadar geldik. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.